Şu an biz dolaşım sistemindeki kalp yapısını incelemek üzerine ne yaptık? Koyun kalbi getirdik. Arkadaşımız getirdi. 2 adet getirmiş. Birini diğer şubeye keseceğiz. Birini bize keseceğiz. Bunun için arkadaşlar siz ne yapabilirsiniz? Streç filmle de masanızı donatabilirsiniz. Şöyle buzdolabı kağıtlarıyla da maksat etrafa arkadaşlar neler işte kan veya herhangi bir böyle bir sıvı sıçramaması adına ne yapabiliyorsunuz? Şöyle bir sofra kağıdı gibi serebiliyorsunuz. Şunları açıyoruz arkadaşlar. Masanızı böyle donatın. Evde denemenizi çok istemiyoruz. Çünkü kesici bir aletle biz ne yapacağız? İşlemlerimizi yapacağız. Bir tane daha açın siz. Ondan sonra arkadaşlar eldivenimiz var. Mutlaka eldiven kullanmamız gerekiyor. Çünkü niye? Hem belki bazı hastalıkların önüne geçmek hem daha hijyenik çalışmak adına. Arkadaşlar normal mutfaklarda kullandığımız doğrama tahtası ve bir adet keskin bıçak arkadaşlar. Bizim temel araçlarımız. Kalbin yapısını göreceğiz. Ortadan ikiye ayıracağız. İçindeki damarları göreceğiz. Kas yapısını göreceğiz. Üst odacıkları, alt odacıkları göreceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, daha büyük bir eldiven ile tekrardan devam ediyoruz. Eldivenimizi şöyle takıyoruz arkadaşlar. Mutlaka önlük giymemiz gerekiyor. Önlüğümüz arkadaşlar bizim laboratuvar ortamında çalışırken en koruyucu kıyafetimizdir. Şimdi biz açalım. İki tane kalbimiz var. Kasaplarda bulabilirsiniz, sakatatçılarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bakıyorsunuz kalbin üst yapısında bir yağ tabakası var. Biz bununla iş yapmayacağız. Biraz tabii çok şey bir görüntü olmasa da, nezih bir görüntü olmasa da bilim için bunu yapacağız arkadaşlar. Bu yağ tabakası arkadaşlar kalbi ne yapıyor? Çeşitli darbelerden koruyor, ısıtıyor, besin değerlerini belki şeyde tutabiliyor arkadaşlar. Tabii çok yağlı kalpler de nedir arkadaşlar? Çalışma, yani kasların ritmini bozduğu için ne yapabiliyor? Sıkıntılı oluyor. Obezite yaşayan insanlarda kalp sıkıntıları duymuşsunuzdur. Bilhassa damarların yağlanması, damarların tıkanmasına yol açabiliyor arkadaşlar. Şurada damarları görebiliyorsunuz arkadaşlar. İki tane büyük damarımız var. Aort atar damarı da burada. Aort atar damarı da ne demiştik arkadaşlar? Kalbimizde bulunan en büyük atar damar demiştik. Görüyorsunuz böyle damarlar bir yerden giriyorlar, bir yerden çıkıyorlar. Bu damar yapısı. Kalbimizin şekli bu şekildedir arkadaşlar. Herkesin kalbi ne demiştik? Sol avucu, sol yumruğu kadardır herkesin kalbi. Tabii bu bir hayvan kalbi, bu bir koyun kalbi arkadaşlar. Arkadaşımız kasaptan getirdi. Kalp böyle hafif kıvrımlı ve çıkıntılı yapılara da sahiptir. Üstten, yani akciğerlerden gelen damarlar şuralardan giriyor. Kalbe kan nereden giriyor? Şu damarlardan giriyor. Kalpten kan nereden çıkıyor? İşte yine bu damarlardan çıkıyor. Sınıf düzeyiniz düşük olduğu için bu damarların neler olduğunu çok fazla açmayacağız. Ne demiştik?
Atar damarlar daima kalbe temiz kan taşırken toplar damarlar kalbe daima kirli kan taşır. Fakat istisnalarımız vardı. Akciğer atar damarı kirli kan taşırken akciğer toplar damarı temiz kan taşır. Bu istisnayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi biz ortadan ikiye bölmeye çalışalım. Kalbin iç yapısını görelim. Normalde bizim bisturi kullanmamız lazım veya yaprak jilet dediğimiz veya neşter dediğimiz aletleri kullanmamız lazım. Fakat biz sınıf ortamında, okul ortamında böyle kabaca bir etkinlik yapalım istedik. Böyle ortadan ikiye bölmemiz, damarları ortadan ikiye bölmemiz lazım. Lakin daha kolay bir kesim yöntemi olsun diye ben şuradan keseceğim. Evet, şöyle bismillah diyelim. Şu damarı da kesmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada görebiliyorsunuz. Burada acip farklı bir şey daha var. Onu da ben size sonra söyleyeceğim zaten. Kalp kasları değil mi arkadaşlar? Kalp kaslardan oluşmuş demiştik. Kalp kası var demiştik. Kalp kası da neyden oluşmuştu arkadaşlar? Yapı itibariyle çizgili kaslara benzese de çalışma itibariyle düz kaslara benziyor demiştik. Bakın şuralardaki böyle ip gibi lifleri görebiliyor musunuz?
Evet.
Bakın bunlar nedir arkadaşlar? Kasları tutan yapılardır. Kaslar belki de kasın kendisidir bunlar. Zaten şuralar bir et yapısı var. Bakın şuralarda arkadaşlar odacıklar var. Tabii kestiğimiz için net görünmüyor. Hocam nerede tam göremiyoruz diyebilirsiniz. Haklısınız. Ortadan ikiye kestiğimiz için tam görünmüyor arkadaşlar. Ama bakın şu arkadaki boşlukları görebiliyor musunuz?
Evet.
Bunlar alt odacıklar. Sınıf düzeyinize uygun değil ama alt odacıklara biz ne diyorduk? Kulakçık diyorduk değil mi?
Hayır, karıncık.
Çok güzel.
Öğretmenim.
Kulakçık demiyorduk, karıncık diyorduk. Karnımız altta karıncık, kulaklarımız üstte kulakçık diyorduk arkadaşlar. Kas yapısını görüyorsunuz. Şurada aort yapısını da görebiliyorsunuz. Damarlarımız burada arkadaşlar. Kaslar var burada. Perikard dediğimiz ortada bir perde gibi yapı vardı. Kulakçık ve karıncığı birbirinden ayırıyordu. Temiz ve kirli kanın birbirine karışmasını engelleyen bir yapımız da vardı. Biz şu an bunu gözlemleyemedik. Arkadaşlar kalbimiz hızlı çalışır, durmadan çalışır ve yorulmaz bir kas yapısına sahipti. Kalbimiz ne yapıyordu? Kalp içerisinde arkadaşlar vücuda ne pompalanıyordu? Kan pompalanıyordu. Akciğerden gelen temiz kan vücuda gidiyordu. Peki kalpten kanı götüren organ neydi? Damar diyorduk değil mi? Damar yapısı diyorduk. Damar yapılarından görmüştük zaten. Bugün yine tekrarını yapacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın bir şey gibi, yani bir küçük bir fabrika gibi. Mesela şuradan kan geldiğini farz edin. Şuradan kan gidiyor. Şuradan tekrar kan geliyor. Bir yerden kan gidiyor. Bu bizim kalbimizin yapısıdır. Daha doğrusu bir memeli hayvanın kalp yapısı arkadaşlar şu şekildedir. Bakın şuradaki çıkıntıları, kas yapılarını görüyorsunuz. Kalp nasıldı arkadaşlar? Böyle böyle çalışıyordu değil mi? Düzenli olarak böyle böyle çalışıyordu. Kalp durmasını anlatmıştık. Kalp krizini anlatmıştık. Kalp krizi neydi? Hızlı hızlı kasılmalarla ne oluyordu? Kalp bir nevi kramp giriyor diyebilirdik. Yani kalp işlevini yerine getirmiyordu. Kalp vücuda kan pompalanmazsa ne olurdu? Vücudun diğer fonksiyonları, diğer organlarında arızalar çıkardı. Mesela beyne kan gitmediğimizi düşünelim. Akciğerimize, Karaciğerimize, böbreklerimize, vücudumuzun diğer organlarına kan gitmediğini düşünelim. Ne olurduk? Ya ölürdük, ölmesek de çeşitli kalıcı hastalıklara sebebiyet verebilirler. Mesela felç, değil mi arkadaşlar? Ya da körlük ya da işitme bozuklukları gibi hastalıklar. Yani vücudumuzun her tarafına kanı pompalayan organımız bizim kalbimiz. Kalbin yapısı da bu şekildedir. Arkadaşlar burada odacıkları da gösterelim. Biraz daha kestik. Bakın şu arka yüzeylere bakabiliyorsanız şurada odacıkları da görebiliyorsunuz. Bir daha da şu taraftan da gösterelim. Sağda ve solda neyimiz var? Memeli hayvanın, memeli canlının kalbinde neler var? Odacıklar var diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde odacıkları da görebilirsiniz.